Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'deyiz. Kısa bir video olacak bu. Eski günler geldi aklıma. Eskiden üç dört video atardım günde biliyorsunuz ki. Ve bunu atmamak e, elde değil. Çünkü Fortnite Teori kanalında da mutlaka abi tepkilerini merak ediyoruz diyenler oldu. Bugün biliyorsunuz ki bir tane Fortnite teori videosu attık. on bin izlenmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve bu videoda neler yapacağız kardeşlerim? Şu an giymiş olduğumuz kostüm haberci. Kısa bir video, tepki videosu yapacağız. Çünkü Fortnite şu anda bizlere bir teaser yayınladı. Ee, eski stili andıran bir şeyleri göstermeye başladı. Haritada ve e, lobi ekranında da değişiklikler var. Şu an görmüş olduğunuz gibi bütün parıltılar yukarı doğru çıkmaya başladı. Ve üç boyutlu bizim de oynayabileceğimiz bir event şu anda eklenmiş oldu oyuna. Peki biz şunu söylüyorduk kardeşlerim. Trailer eventi mi, üç boyutlu bir event mi diye. Bunu artık zaten konuşmaya gerek yok. üç boyutlu bizim de oynayacağımız Küp Kraliçesi ile aynı mantıkta olan bir event izleyeceğiz demiştim size. Peki Küp Kraliçesi eventi ile bu eventi ayıracak en büyük nokta ne biliyor musunuz? Bu eventin uzun sürmesi ve bu eventte yaşanacak olan patlamaların, görsel efektlerin daha fazla olması ve en önemlisi Fortnite'ın ana hikayesinin baş kurucusu olan John C. Bize nasıl gözükecek? Nasıl? Trailer'da çok farklı bir şekilde bize liderlik edip üç boyutlu eventte de bize liderlik edecek olan şey Paradigma ve John C olacak. Kuruluş olur mu? Ben çok olacağını düşünmüyorum kardeşlerim. Geçiş noktasında sadece seslendirmesini duyacağız ama o bambaşka bir alemde olacak. Şimdi öyle bir teaser yayınlanmış ki Fortnite evreninde ben size ne demiştim geçen bölümde? Daha bu teaser yayınlanmadan ve herkes de YouTube'daki o yoruma yazmışlar Fatih abi haklıymış diye. Chapter iki ve Chapter üç, Chapter birin yansıması. Neden mi? Şimdi teaser'ı izleyelim arkadaşlar. Açalım teaser'ı. Tam ekran yaptık. Evet, tekrardan Paradise, yani cennet ada diye geçen Fortnite'ı bize çok farklı lanse etmiş. İzliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Bakın, inanılmaz bir trailer. İnanılmaz. Evet. Fortnite kırılma eventi. Üçüncü bölüm final etkinliği dört Aralık. Yani üç Aralık'ı dört Aralık'a bağlayan gece sıfır sıfırda etkinliğimiz var. Arkadaşlar şimdi biz bunu hızlıca izlediğimizde hiçbir şey anlamıyoruz normalde. Durdurarak gitmemiz lazım ki zaten teori dediğimiz şey de buradan çıkıyor. Arkadaşlar bu trailer'da Fortnite uzun zamandan beri ilk defa e, event yaklaştığında güzel bir trailerla karşımıza çıktı. Normalde nasıl çıkıyordu? Fotoğraflar paylaşıyordu, fotoğraflara geliyordu. Gene bir fotoğraf paylaşmış ama bu fotoğrafların en büyük ortak özelliği ne? Chapter birde yapılan eventlerin rengi. Fortnite demek renk demek arkadaşlar. Hem renkli bir oyun, oyun olmasından kaynaklı bu, hem de renkler bize çok şey ifade ediyor. Ne bu? Circle rengi gibi. Yani kapanan gazın, P U B G gibi düşünün. Bu renkler çok önemli. Bize teaserlarda paylaşılan renk hangi renk arkadaşlar? Mor. Küpleşmiş bir renk. Pembe ve mor karışımı. Peki bu bize neyi hatırlatıyor?
Chapter birin gezegen alemini hatırlatıyor. İzleyin şimdi. Play'e bastım. Paradise diye başladı. Kesinlikle çok orijinal, çok kaliteli bir fragman olmuş. Çünkü niye? Kırılma, ses efektlerinde kırılma ile yapmışlar. Peki burada bazı geçişler var. İzleyin. Burada hiçbir sıkıntı yok. Festivale bak. Geçişi izle. Durduracağım bak şimdi. Şurada bir patlama oluyor. Bak. Paradise isminin e, S olan kısmı kırıklan çizikler R'ye dönüşüyor. E, abi ne var bunda işte? Kırılma. Buraya e, kırılmanın İngilizcesini yazıyor. Aslında bu bir görsel. Hayır değil aslında. İzle. Bak. Arka plana bak. Arka plan Chapter bir. Hatırlayın. John Cena havada uçtu. Ganimet Gölü'nün havada uçtu. E, Ahmet'le birlikte bir eventimiz vardı. Rekor kırmıştı. Kör oldum dediği eventteki kelebek figürü. Bak şimdi izle. Geliyor. Bak dönüyor. Arka plana bak, dönüyor. Burada Fortnite bize ne demek istiyor biliyor musunuz? Ey oyuncum ya da bu döngüdeki kardeşim. Biz sana zamanda bir bükülme yaptık. Yani benim bugünkü videomda bir tane bir şey söylemiştim. Biz Chapter bir Robot V S Canavar eventi, benim kırk K kırk beş K izlendiğim ve oyunların Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar diye giriş yaptığım Omega sezonlarında oynadığımız harita aslında Chapter ikiye geçtiğimiz ve ters dönen iki taraflı harita değil. Biz sana oyun yaptık diyor. Zamanda başka bir yere seni gönderdik diyor. Bak izle şimdi, geliyor. Bak. Şu arkada suya basılan şey Chapter ikinin trailerı değil mi? İzle. Bak suya basıyor. Ve bastığı suyun üzerinde meğersem o gün ne varmış? Bak gene aynı renk. Mor renk. Galaxy. Bak üstüne basıyor. Bak basıyor gidiyor. Devam et. Hala burada isimler kırılıyor. Evet asıl yere geldik arkadaşlar. İzle. İzle. Bak nasıl pauselayacağım şimdi ben burada bunu. Bak. İzleyin. Ortada bir sıfır noktası küre var. Üst tarafa bak bakayım. Üst taraf neresi? Bunu videoda yakaladım. Üst taraf Sinsi Santral sezonunun ortasında olan çölde sıfır noktası yukarıdaydı. İlk defa kuruluşun bu dünyaya indiği ve John C ile birlikte hatta tokatlamıştı ve sonra işbirliği yaptığı yer. Bak kristal sezonu. Ve şu an farkında mısınız? O harita ters duruyor. Bu ne demek? Yani şu anki harita ters döndüğüne göre biz şu an mevcut düzende Chapter üçte ters dönen Chapter birleşmiş sezondaydık. Biz ne demiştik? Aa demek ki Chapter bir e, bu haritanın tersiymiş. Aslında tersi değil ki, sıfır noktası patladı o gün. Biz ne yaptık? Zamanda bükülmeyle başka bir yere gittik. Yani aslında bizim mevcut düzende de oynamış olduğumuz yer Chapter bir değil. Anladınız mı? Ve ters dönmüş kristalden şu an sıfır noktasına inen bir tane su var. Bak izle. Bak içine atlıyor.
Patlıyor. Bak bir kırılma oluyor. E abi bunlar yaşanmış bir olay değil ki. Bize bunu niye gösteriyor? İşte zamanda bükülmeyi gösteriyor. Bize yirmi dört kare gösteriyor. Arkadaşlar filmlerde, sahnelerde bir şey vardır. yirmi dört kare hızı diye. İnsan beyninde yirmi dört kare dediğimiz olayda yirmi dördüncü karede karşına gözüne ne geliyorsa beyin onu algılar ve hep aklında durur. O yüzden biz çocukken arkadaşlar e, yaşadığımız bir olay seksen yaşına da gelse biz o yirmi dört kareyi unutmayız. O yüzden sinema filmlerinde de bu böyledir. yirmi dört kare ve altmış iki kare olan yerlere en can alıcı sahneyi koyarlar. Şimdi izle. Fortnite bunu yapmış. Bak izle şimdi. Bak. Geliyor bak izle. dokuz. Bak şimdi nereyi gösteriyorum sana. Tam bulabilecek miyim acaba onu? Yavaşlatıp mı izlesek? Full play pause play pause. Evet dur kaçırdım. Bak izle şimdi. Hadi bak hortumu gördün mü? Hadi lan kaçırmayayım. Kaçırdım. Hah çok güzel geldim. Bak Chrome şu anda kardeşler. Bu bir spoiler. Bu bir yirmi dört kare değil. Bu bir spoiler. Bunu bir sıfır nokta bir saliselik yere koymuş. Bu ne demek biliyor musun? Chrome eriyor. Chrome'lar artık erimeye başladı. Aynı başlangıcı kaçırdığı gibi. Chrome eriyor. Chrome nereye doğru akıyor arkadaşlar? Aynı derbeder delik gibi. Sıfır noktasına doğru akmaya başlıyor. Ve izleyelim. Ve şu anda inanılmaz bir sahne. İnanılmaz bir üç boyutlu event sahnesi. Elimize gene silah verecekler. Peki burada duran e, karakterler nerede duruyor? Çölümsü bir yer burası. Bak şimdi izle, sahneye bak. Haberci hortumun içinden bize doğru geliyor arkadaşlar. Sahne çok güzel ve biz her taraf kırılıyor ve böyle bir mekan. Şimdi abicim iki gün kaldı zaten. Eski Küp e, Kraliçesi eventinde ne vardı? Yavaş yavaş bir şeyler inşa ediliyordu oyunda. Bir hafta üç boyutlu şekilde biz bunu görüyorduk. Ve Küp Kraliçesiyle onun içinde savaşmıştık. E şimdi oyunda böyle bir yer yok. İzleyin. Bitiyor. Kırılma dediği. Hani ablanız geçen videoda bir şey söylemişti. Fortnite'ın kırılma sezonu. Artık ya varız ya yokuz. E, ya belki harita kırılmıyor. Hayır, harita yüzde yüz kırılıyor. Ama o dediği de doğru. Soyut anlamında Fortnite bize bir mesaj veriyor. Burası bir kırılma noktası. Bütün oyuncular zaten şu anda bu eventi dört gözle bekliyor. Eğer kötü olursa zaten başlamayacak oyuna. Ama event günü inanılmaz Twitch'te bir hype olacak. Ben Fortnite'ın izlenme sayısının bir nokta iki milyon olacağını düşünüyorum. E, Fortnite'ın Travis Scott eventi bir buçuk milyon izlenmişti Twitch'te. Bütün yayıncılar açmıştı. Burada ben bir milyon, bir milyon yüz bin olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, Türkiye kanadında biliyorsunuz tek kanal biziz. Biz de inşallah güzel bir izlenmeye ulaşacağız. Şimdi bu trailer bu kadar mı? Yani bunu mu çıkartıyoruz biz buradan? Biz burada neyi çıkartıyoruz? Fortnite diyor ki Chapter ikiden bir sahne. Chapter üçten bir sahne koymuş. Chapter birden bir sahne koymamış. Keşke koysaydı. Niye koymamış biliyor musun? Benim dediğim teori işte.
Chapter iki ile Chapter üçü farklı bir harita, farklı bir evren diye bize lanse etmiş. Aslında bütün olaylar Chapter birde oldu. E biz şimdi Chapter bire geri dönecek miyiz kardeşim? Biz Chapter dörde geçiyoruz. Ama Chapter bir haritasına geri döner miyiz? Geno'nun haritasına mı gider, gideriz? Fortnite hep ileri gidiyor. Geno'nun dünyasına gideceğimiz kuvvetle muhtemeldir. Ama bambaşka bir haritayla. En azından bu da bir yenilik. Allah'a şükürler olsun. Çok oyuncu kazanacaksın. Chapter bire geri dönülecek mi? Dönülecek. Ama bu chapter'da mı dönülecek? Onu bilemiyoruz işte. Benim büyük event teorim vardı. Şu an bu kırılmayı Dinçer abi çok e, kısa zamanda yaptı. Beklemiyordum. Helal olsun. E, dediğim gibi bu trailer'a tepkim budur. Fortnite bize şunu göstermek istiyor. Bak ben sana zaman oyunu yapıyorum. Kavram oyunu yapıyorum. Gezegen oyunu yapıyorum. Nerede olduğunu sen de bilmiyorsun ey Fortnite oyuncum diyor. Ee, bak habire bir şey gösteriyor. Ve event, haritayı açalım. Gerçeklik ağacında başlıyor. Bakın bir sıra var burada. Şu an bu gemi e, pusula olarak konuşalım. Kuzey batıya bakıyor. Hepsi dik bakıyor. Bak bu buraya bakıyor. Bu buraya bakıyor. Habercinin mabedi de burada. Gerçeklik ağacı. Event gerçeklik ağacından başlıyor. Haberci üç boyutlu bir şekilde izleyeceğiz. Yukarı kalkacak ve gerçeklik ağacını canlandıracak. Gerçeklik ağacını canlandırınca buradaki bütün ağaçlar da canlanıp bütün hortumlar sıfır noktasına doğru yol almaya başlayacak. E biz nerede savunacağız abi burayı? Geminin üstünde değiliz trailer'da. Çöl gibi bir yerdeyiz. Build atılmış. Arkadaşlar bunun inşası hala şu an Fortnite'da yapılmadı. Belki de bu gece üç boyutlu bir şekilde bunu yapacak. Hep birlikte göreceğiz. Ee, trailer'a bakış açım budur. Ee, kısa bir video çünkü bugün bir videoda attım. İkinci videoyu da hemen atmak istedim. İnşallah güzel bir event olacaktır. İnşallah. Ve bu trailer'dan çıkartmış olduğumuz şey de dediğim gibi zamanın bükülmesi ve Chapter birin birazcık daha havasının Chapter dörtte katılacağının habercisidir. Şimdi Fortnite Teori kanalına bakmak istiyorum. Fortnite Teori kanalına bakalım çocuklar ne demiş. Şöyle hızlı hızlı bakalım ve videoyu bitirelim. Bakalım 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 bakalım. Herkes diyor ki Fatih abi Fortnite'te kesin video çekiyor şu an. Bak bak bak. Şu an Discord'umuzda bayağı bir hype var arkadaşlar. Gelin bak burada muhabbet ediyoruz. En kurallı Discord vallahi T R'nin. Onu söyleyeyim. Evet bir şey paylaşılmış.
Kaçış gemisi. Tüm gizemli örgüt personeli kaçış gemisine.
Evet kaçış gemisi. Kaçış gemisi diyor bak. Gizemli örgüt. Bu da dahil olacak bir şeylere. Bakalım bir şey yakalayan var mı? Herkes teori yapıyor kardeşim. Bu ne? Ha? Bak paylaşmışlar. Burada krom akıyor. Kareleri paylaşmışlar. Combat Art tanımsız olma. Evet. E, revolver verecekler bize. Bir de benim sevdiğim A R silahı vardı. Aynen. Onu vermişler. Heh burası. İşte bu çok güzel. Aferin Can. Bu her şeyi anlat. Bizim savunacağımız yer nasıl bir yer ya? Arkadaşlar bu ne? Bunu bana yazın yoruma. Bu çok önemli.
Tamam. Başka da bir şey yok. Teaser'a bakış açım budur. Zamanın bükülmesini yapmış. Chapter birdeki biten kara delik olayının tekrardan burada devam edeceği ve sıfır noktasının açığa çıkarak onu bir gün boyunca inşallah sunucular kapanır arkadaşlar. Nişanımız olduğu için o gün kapansın. Pazartesi günü de YouTube'da iki yüz bin izlenen trende gireceğimiz videoyu. Aa işte çok güzel. En güzel yılbaşı sezonuydu bu ya. Çok ponçikti. İnşallah geri gelir. Sizleri çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın derken içerik mağazasında yeni sezonda savaş biletinizi alırken Türkiye'de tek olan ve oyun Fatih'ini bakın kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. on beş günde bir bu yenileniyor. O yüzden yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yüce Rabbime emanet olun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz.